Kısa aranın ardından yeniden birlikteyiz sayın seyirciler. Bugün on bir ayın sultanı Ramazan'ın ilk günü. Bültenimize başlarken de söylemiştik. İlk teravih namazı, ilk sahur derken şimdi de ilk iftar heyecanı sardı. Peki Ramazan ayının önemine Kur'an-ı Kerim'de bu güzel ay nasıl yer almış? Konuğumuz İlahiyatçı yazar A K B Vakfı Onursal Başkanı Mustafa İslamoğlu şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, sohbetimize başlamadan önce Ramazan'la ilgili görüntülerimiz var. Birlik, beraberlik, kardeşlik ve yardımseverlik duygularının pekiştiği on bir ayın sultanı Ramazan. Dün gece kılınan ilk teravih namazı ve ilk sahurla başladı. Ramazan ayının başlamasıyla birlikte camilere akın eden vatandaşlar ilk teravih namazını kıldı. İlk teravih namazında özellikle tarihi camiler doldu taştı. Vatandaşlar Sultanahmet ve Eyüp Sultan camilerine akın etti. Kılınan teravih namazının ardından eller semaya açıldı, sağlık, barış ve huzur için dualar edildi. Teravih namazından iki üç saat sonra davulcular sokağa çıktı. Ramazan'ın ilk davulunu çaldı. Vatandaşları sahura uyandırdı.
Diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister.
İstanbul'da çok sayıda vatandaş ilk sahur için Sultanahmet ve Eyüp Sultan camilerini tercih etti. yediden yetmişe herkes cami çevresine kurdukları yer sofralarında sahurlarını yaptı.
Ey bu güzel, temiz ve helal gıdaları yaratan Rabbimiz, verdiğin nimetleri bize şifa ve afiyet kaynağı kıl ya Rabbi.
Ezanın okunmasıyla birlikte de oruca niyetlenildi, dualar edildi. Huzurlu, bereketli ve sağlıklı bir Ramazan duaların ortak noktasıydı.
Buradan bir tane daha vereyim mi? Bir tane daha alayım.
Ardahan Ramazan ayını karşılayan ilk il oldu. Kentte saat iki yirmi dokuzda imsak vakti girdi. Vatandaşlar ilk sahurun heyecanını birlikte yaşadı. Ve Ramazan'la ilgili sohbetimize başlayacağız sayın seyirciler. Sizler de sorularınızı yöneltebilirsiniz. Tekrar hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle Ramazan'ın e, İslam alemi için, hatta dünya için ehemmiyetine ve önemine değinmekte fayda var sanıyorum.
Eyvallah.
E, her yıl konuşuyoruz, elbette ki konuşacağız. Ramazan'ın önemini anlamak için, her yıl hatırlamak için bunları konuşmakta fayda var. Sizin değerli görüşleriniz çok önemli.
Eyvallah.
Ramazan bizim için ne ifade ediyor, etmeli?
Eyvallah. Öncelikle ben de e, izleyenlerimizin Ramazanlarını tebrik edeyim. Nice Ramazanlara diyeyim.
İnşallah.
Ama Mesele e, Ramazan'a ulaşmak değil, e, Ramazan'la buluşmak, Ramazanlaşmak. Dolayısıyla e, Ramazan gelir. Hep e, hoş gelir. Ama bazen hoş bulur, bazen nahoş bulur, bazen de boş bulur. Yani Ramazan'ın nasıllığı üzerinden çok bizim nasıllığımız üzerinde durmak lazım. Yani Ramazan bizi nasıl buluyor? Biz Ramazan'ı iyi bulsak ne olur, iyi bulmasak ne olur? Ramazan orada öylece duruyor. Ramazan tüm görkemiyle ve güzelliğiyle e, ilahi e, vahyin e, bize açtığı bir imkan penceresi olarak, ruhumuza açtığı bir e, pencere olarak duruyor. Belki e, ruhumuzun soluklandığı muhteşem bir atmosfer olarak duruyor. Fakat biz bu atmosferden ne kadar yararlanıyoruz? Biz e, bu pencereden ne görüyoruz? Gerçekten e, gözümüzü açıp bakıyor muyuz? İşte e, bu soruları sormak lazım. Ramazan giderken neyi bırakıp da gidiyor? Veya e, şunu yapabiliyor muyuz en azından? E, Ramazan şöyle bir insan gibi tasavvur edelim. E, ya e, o kadar memnun oldum ki geldiğime e, bu insana, bu insanı bırakıp gidesim gelmiyor. E, ben bu insanı bırakıp gitmeyeceğim. Beni o kadar güzel karşıladı ki, beni o kadar güzel ağırladı ki, beni yürek e, misafirhanesinde, akleden kalbinin e, konuk evinde o kadar güzel e, ikramlarda bulundu ki ben bu insanı bir ay sonra da terk etmeyeceğim. Tamam, oruç bitecek. Artık e, oruç tutmayacak ama e, oruç e, devam ediyormuş gibi ben o insanı yüreğinden beslemeye devam edeceğim. Onun için Ramazan e, kimleri için e, bir e, festival. Bu e, Ramazan'ı e, aslında harcamak demek, tüketmek demek. Modern insan eline geçirdiği her değeri tükettiği gibi Ramazan'ı da tüketiyor. Bu korkunç bir israf aslında. İsrafların en büyüğü, en büyük değerleri israftır. Ramazan da en büyüğün bize verdiği bir değerdir. Allah'ın verdiği bir değer ve böyle bir değerin israfı da israfların en büyüğü olur. Dolayısıyla kimleri için e, Ramazan bir festival, kimleri için Ramazan bir e, diyet ayı. Yani e, eğer diyet ayı olarak bakıyorsanız siz e, üç beş kilo verirsiniz. E, Ramazan'dan elde ettiğiniz de e, bu olur. Yani üç beş kilodan kurtulmak olur eğer buysa Ramazan'dan beklentiniz. E, ama kimileri için Ramazan e, muhteşem bir e, beslenme ayı.
Yani e, bedenin aç bırakılıp ruhun beslenmesi.
Hı hı.
E, zaten ruh beslensin diye beden aç bırakılıyor. Yani neden Ramazan var sorusunun cevabı net zaten. Kur'an indiği için var. Kur'an'ın iniş gecesi Ramazan içinde bir geceye denk geldiği için, ki Kadir Gecesi, bu konuda bir sure var Kur'an'da.
Evet.
Kadir Gecesi Ramazan'a denk geldiği için biz e, Kur'an'ın doğum gününü bir ay boyunca kutluyoruz. Soru şu, neden açlık suretinde kutluyoruz? Yani neden?
Neden hocam?
Yani Kur'an'ın doğum gününü biz neden açlık suretinde kutluyoruz? Zira Kur'an anlaşılmayı bekleyen bir ilahi kılavuz, rehber. Bu ilahi kılavuz bizden zihnimizi istiyor. Yani anlaşılmayı istiyor, anlamamızı istiyor. Ee, insanın anlayan tarafları e, malumunuz akleden kalbi. E, bedenle e, insanın manevi duyargaları e, iki kutup olarak e, görünür. Bir tarafta fiziki varlığımız, bir tarafta metafizik varlığımız. Metafizik varlığımızın içinde, manevi varlığımızın içinde aklımız da var, irademiz de var. İrademizi elimize alamayız. E, aklımızı e, üç boyutlu olarak karşıdakine gösteremeyiz. E, vicdanımıza dokunamayız ama ne yapar bunlar? İrademizin var olup olmadığını davranışlarımızda görünür. Aklımızın var olup olmadığını, akıllı olup olmadığımız aklımızı aktif ve aktüel biçimde kullanıp kullanmadığımızdan belli olur. Vicdanımızın var olup olmadığı davranışlarımızdan, ahlaki davranışlarımızdan belli olur. Dolayısıyla Ramazan neden Kur'an'ın doğum ayı açlık suretinde kutlandı sorusunun cevabını tek cümleyle verecek olursak, zira bedenimiz ikincildi. Bu insan gemisinin kaptan köşkünde ruhun oturması gerekiyordu. Akıl, irade ve vicdan ruhun üçüzleri. Yani üçüzleriyle birlikte ruhun kaptan köşkünde oturması gerekiyordu. Ey insan, sen on bir ay bedenine yüklendin. Fiziki varlığınla öne çıktın. Sen bu fiziki varlığını bir ikincil olanı ikincil yere koy, onun önüne manevi varlığını geçir. Aklını geçir, iradeni geçir, vicdanını geçir. Akıl, irade ve vicdan. Aklını geçir, Kur'an'ı anla.
Çünkü Kur'an seninle iletişim kurmak istiyor. Kur'an anlamı olan bir hitaptır. Anlamı olan bir hitaba anlamsız bir nakarat gibi yaklaşma. O zaman ne yapman gerekiyor? Anlamı olan bir hitabı anlamak için de anlamı öncelemen gerekiyor. Yani bedenine sen dur, midene sen dur, aklına sen geç. Yani geçiş hakkı, geçiş önceliği, geçiş üstünlüğü senin ey akıl. Niye? Çünkü Kur'an'la muhatap olacaksın. Kur'an mideyle muhatap olmaz. Kur'an akılla muhatap olur. Dolayısıyla geçiş hakkı senin ey irade. Şimdi iradenin sınavı, oruç tutmak neyi tutmaktı? Kendimizi tutmaktı. Aslında biz orucu tutmuyoruz sadece. Asıl oruç bizi tutuyor. Oruç bizi dik tutuyor, diri tutuyor ve bir tutuyor. Yani dağılmaktan koruyor bizi. Bu anlamda siz orucu ne kadar tutuyorsanız oruç da sizi o kadar tutar. Yani birçoğumuz orucu tuttuğumuzu düşünüyoruz ama oruç birçoğumuzu tutmuyor. Çünkü biraz önce söylediğim gibi e, kalbimizin ve aklımızın acıktığının farkında değiliz. Bunların da doyurulması gerektiğinin farkında değiliz. Bunların doyurulmasının ne ile olacağını işte Ramazan bize hatırlatıyor. Benimle bir Ramazan günü, bir Ramazan gecesi yeryüzünü şereflendiren ilahi, son ilahi vahiy, insanlığın son sığınağı, son adası olan Kur'an indi. Ben sana Kur'an'ı taşıdım ey insan, ey Ramazan'ın muhatabı. Ben sana Kur'an'ı taşıdım diyor. Yani bu anlamda Ramazan bir kap. Bir kap. Kablar niçin değerlidir?
Niçin hocam?
İçindekini taşıdıkları için. Asıl kabın değeri kabdan kaynaklanmaz. İçindekinden kaynaklanır. Size bir şey getirmiştir de onun için kaptır. Ayağın kabı ayakkabıdır. Bedenin kabı elbisedir. Başın kabı şapkadır. Elin kabı eldivendir. Siz hiç eldiveni öne alıp eli arkaya atabilir misiniz? Siz ayakkabı çok önemlidir ayaktan diyebilir misiniz? Derseniz ne olur? Ayağa haksızlık olmaz mı? Yani ayak dönüp de ben var, var olduğum için o var.
Ayakkabı var.
O benim için var, ben onun için değilim. Yani ayakkabı ayak içindir, ayak ayakkabı için değildir. Eldiven el içindir, el eldiven için değildir. Şapka baş içindir, baş şapka için değildir derse haklı der mi? Der. O zaman Ramazan şöyle derse, ben Kur'an içinim, Evet. Ben Kur'an'ı taşıyan kabım. Benimle Kur'an taşındı. Dolayısıyla sen ne yapıyorsun? Sen içeriğini boşaltıyorsun, kabın içini, kabın içini paketine sarılıyorsun. Eğer içine Kur'an'ı koymazsan Ramazan'ın, kabın içini yok edip, yani ayağa kıyıp ayakkabıyı ayağın yerine geçiriyorsun. Ele kıyıp elin yerine eldiveni geçiriyorsun. Başa kıyıp, başı kesip onun yerine şapkayı koyuyorsun. Bu kadar abesle iştigal ediyorsun demektir. Onun için Ramazan aslında bize içinde bir şey taşıyor. Ve değeri de içinde taşıdığı o şeyden kaynaklanıyor. Eğer ki taşıdığı şey Kur'an, eğer biz içinde taşıdığı o değeri, ki burada iki şeyi de ayırmak lazım. Kur'an'la mushafı ayırmak lazım. Bugün insanlar bu ayrımı fark etmiyorlar.
Evet hocam.
Nedir Kur'an'la mushafın ayrımı? Mushaf, insanların ellerinde uğunarak okudukları ama hiç anlamaya yanaşmadıkları, telaffuz ettikleri, işte bugün kaç sayfa okudun, bugün kaç sayfa mukabele yaptınların muhatabı olan bir şey. Yani o sadece telaffuzun konusu. Onun için bu anlamda mushafı okumak için insan olmaya gerek yok. Bugün flash bellekler insanlardan çok daha harikulade mushaf okuyorlar. Bugün cep telefonları hafız.
Evet.
Açtığınız zaman her cep telefonunun içinde mushaf yüklü.
Var, evet, programları.
Dolayısıyla cep telefonlarının ellerini öpmek için kuyruğa girelim. Eğer buysa keramet, buysa maksat, amaç. Bu olmadığı ortada. Flash bellekler en küçük bir hafıza bile yani tüm Kur'an'ı okutturmaya kafidir. Hatta tekrara basarsınız, sabaha kadar siz uyursunuz, o okur. Buysa eğer mesele. Ama bu değil ki.
Nedir mesela yapmamız gereken ne?
Mesele nedir? İşte Ramazan'da bir aylık bakıma girmek. Nedir bu bakım? Biraz önce söyledim. Yani bedenin ikincilliğini, aklın, iradenin ve vicdanın birincilliğini fark edip onların on bir ay bakıma muhtaç olan on bir ay işte yarı aç yarı tok, bazen tam aç olan bu üçlünün iyi bir bakıma alınıp insanı insan eden tarafının büyütülmesi, insanın büyütülmesi. İnsan iradesiyle insandır. İnsan vicdanıyla insandır. İnsan aklıyla insandır. Bu üçünü aktif kullanmayan insanda yok hükmündedir. Biz Deliye akılsız demiyoruz. Delilik bir anomalidir, farklı bir durumdur. Ama aklını kullanmayana akılsız diyoruz. Aklı var ama kullanmıyor. Biz vicdansız diyoruz. Vicdanı olmadığı için değil, çünkü yaratılıştan ontolojik olarak, fıtri olarak her insanın vicdanı var. Fakat vicdanını aktif ve aktüel kullanmadığında yok hükmündedir. Peki o zaman işte iradesini kullanmadığı zaman iradesiz diyoruz. İradesi olmadığı için değil. İradesini aktif ve aktüel kullanmadığı için. Peki bugün şunu söyleyeyim açık yüreklilikle. E, Ramazan'ın tutulduğu ilk günden ki e, bin dört yüz otuz yıllık yaklaşık bir e, ibadetten söz ediyoruz. Ki oruç insanlıkla yaşıt. Ramazan bu ümmetin ama oruç insanlıkla yaşıt. Zira e, kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı diyor. Yani oruç bu e, İslam ümmetiyle, daha doğrusu Muhammed ümmetiyle başlamış bir ibadet falan değil. Oruç insanlıkla yaşıt. Tüm peygamberlerden devrede devrede gelmiştir Allah Resulüne. Diğer ibadetlerin hepsi de böyledir. Namaz ilk defa peygamberimiz falan kılmadı. Efendim, önceki peygamberlerden nesilden nesile aktarıla gelen ibadetlerdir. Peygamberimizle başlamış bir ibadet de yoktur. Bu anlamda e, Ramazan e, orucu tutuldu tutulalı. E, en azından e, bugünkü şekliyle, Muhammedi davetteki şekliyle bin dört yüz küsür yıllık Ramazan e, ibadetimiz içerisinde, sürecimiz içerisinde hiç bu kadar değerli olmamıştı diyorum Ramazan. Neden?
Neden hocam?
Şunun için. Ee, insanın iradesi hiç bu kadar kıymetli olmamıştı. Zira modern çağ seçmeyi her şeyin önüne alan bir çağ. Çünkü o kadar çok şeye ulaşıyoruz ki. Gıda. İnsanlık tarihinde hiçbir dönemde tüm dünyada yetişen gıdalara ulaşmak bu kadar kolay olmadı.
Hı hı.
Bilgi. İnsanlık tarihinin hiçbir döneminde bilgi size iki tık kadar yakın olmadı. İnsanlık tarihinin hiçbir döneminde habere ulaşmak bu kadar kolay olmadı.
İnsanlık tarihinin hiçbir döneminde yeteneklere ulaşmak. Yani Himalayaların tepesinde bir yetenek çıksa o yetenekten ertesi gün tüm dünyanın haberi olur mu bugünkü dünyada?
Evet.
Olur. Dolayısıyla bu neyi getirdi? Bu çoklu bir imkanı getirdi önümüzde. Peki yokluğundan değil çokluğundan ölmeye başladık. Bilginin yokluğundan değil, bilginin çokluğundan ölmeye başladık. Gıdanın yokluğundan değil, çok gıdaya ulaşmamızdan dolayı şımarmaya başladık. Seçemez olduk. Anlatabiliyor muyum? Bilgiyi seçemez olduk. Haberi seçemez olduk. Enformasyonu seçemez olduk. Yani seçimde zorlandık. Peki eskiden insanlar günahın ayağına giderlerdi. Şimdi insanların ayağına günah geliyor.
Evet.
İşte bütün burada iradenin yükselen değeri ortaya çıkıyor. Niye? Çünkü iradenizle kendinize dur diyeceksiniz. Dur, orada dur. Yani onu al ama onu alma. Ona bak ama ona bakma. Ona evet de ama ona hayır de. Bunların, bu söylediğim şeylerin merkezinde irade yatıyor. Yani evet diyebilmek veya hayır diyebilmek. Kendinizi tutabilmek. Orada sizi cezbeden e, şeylere karşı kendinizi tutabilmek. Hayır, sen bunu yapmamalısın. Sen efendim e, bunu seçmelisin. Bunu ayıklamalısın. İşte bunu söylediğimiz yerde iradeden söz ediyoruz, akıldan söz ediyoruz. Akıl ve irade onun için insanlık tarihinde hiç bu kadar değer kazanmamıştı. Zira seçmek hiç bu kadar önemli değildi. Her zaman önemliydi ama hiç bu kadar önemli değildi. Onun için modern çağda Ramazan eski yüzyıllardan daha fazla önemli. Daha fazla değerli. Zira irade, akıl ve vicdan geçmiş yüzyıllardan çok daha fazla lazım. Vicdansız bir dünyanın vicdanı olmak bize düşüyor. Kalpsiz bir dünyanın kalbi olmak bize düşüyor.
Bize derken Müslümanlara mı hocam?
E herhalde yani. Herhalde. Yani bu anlamda Ramazanlaşmak diyorum buna. Ramazanlaşmak. Yani e, orucu Müslümanlar tutuyor ama esasında Ramazan'ın getirdiklerini paylaşma konusunda Müslümanlar bencil davranamazlar. Yani oruç tutmayanlara da Ramazan'ın getirdiklerini dağıtmakla mükellef oldukları gibi sadece onlara değil, Müslüman olmayanlara da Ramazan'ın getirdiklerini dağıtmakla mükelleftirler. Yani kalpsiz dünyanın kalbi olmaktan kastım bu. Onun için neden böyle?
Affedersiniz.
Estağfurullah.
E, ümmet duyduğumuz bir kelime.
Hı hı.
Yani e, Muhammedi davete inanan insanlar, kitleye biz ümmet diyoruz. E, İslam ümmeti diyoruz. Ümmet kelimesi anne kökünden türetilir. Üm kökünden.
Hı hı.
Neden anne kökünden bir kelimeyle toplumsal bir gerçeği ifade ediyoruz?
Neden?
Kitlesel bir gerçeği. Neden? Çünkü anne toplum, insanlığın annesi olan toplum olmamız isteniyor bizden.
Hı hı.
Yani ana toplum olmamız isteniyor. Ana neyi temsil eder? Baba gücü temsil eder, onu biliyoruz. Ana şefkati temsil eder.
Hı hı.
Yani İslam'ın toplumsal e, rolü, yani İslam kendi müntesiplerine toplumsal bir rol verirken bunu güç ve nüfuz üzerinden tanımlamıyor. Şefkat ve merhamet üzerinden tanımlıyor. Ve Ramazan aslında bize şefkat yükleyen, şefkat yüklemesi yapan muhteşem bir imkan. Yani açların farkına varıyorsunuz, açlığın farkına varıyorsunuz. Yani gönüllü bir açlık. Ama bu açlık aslında sizin başka aç taraflarınızı doyuran bir açlık. Yani sizin yüreğinizi, aç kalan yüreğinizi, gönlünüzü doyuran bir açlık. Aç kalan aklınızı doyuran bir açlık. Kur'an'la doyuracaksınız. Yani e, diyor ki e, vahiy, önümden bedenini çek, aklını önüne koy. Koy ki ben aklınla muhatap olayım. Zira ben e, yiyecek değilim ki, yani önüne gelmiş bir kek değilim ki bedeninle beni muhatap alasın. Beni aklınla muhatap al, iradenle muhatap al, vicdanınla muhatap al ki ben onları onarayım, ben onları besleyeyim, ben onları büyüteyim, ben onları yücelteyim. Dolayısıyla Ramazan'ın bize verdiği şey aslında bu. İnsanlar tabii bunun ne kadar farkında onu bilmiyorum. Ama şöyle baktığımda, gördüğümde esasında sıkıntı da burada. E, farkında olması gerekenler ne kadar farkında ki kitle ne kadar farkında olsun. Yani kitleyi bu hakikatten haberdar etmesi gerekenler ne kadar farkında diye sormak geliyor içimden. Üzücü bir e, aslında durum bu. Çok üzücü. Yani e, insanlara düşünün. İnsanların e, sorusu şu. İğne orucu bozar mı?
Evet.
Ağzıma şu kaçtı, orucu bozar mı? İşte şurama şu oldu, orucu bozar mı? Allah'ınızın aşkına.
Bu mu yani? Bu mu dert? Şuna bakın. Yani ibadetin indirgendiği yere bakın. Ee, eğer ruhunu kaçırmışsanız cesediyle böyle oyalanırsınız. Ha bunlar olmasın demiyorum. Bunlar işin ilmi hali. Ama işin ilmi hali işin en düşük tarafı. İşin en küçük tarafı. Anlatabiliyor muyum? Yani e, beri yanda e, çok çok esaslı, çok özel bir durum var. Ve siz bu çok esaslı, çok özel bir durumun e, ruhunu ıskalıyorsunuz, içeriğini ıskalıyorsunuz, amacını ıskalıyorsunuz, hedefini ve gayesini ıskalıyorsunuz ki hedefi açıkça orada ayette söylenmiş. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Takvaya umulur ki takvaya ulaşırsınız. Takva ne? Sorumluluk bilinci. Sorumluluk bilincine demek ki Ramazan'ın kendisi, diğer ibadetler de aynısı. İbadetler araçtır. İbadet amaç değildir. Ve burada şöyle bir cümleyi de sarf etmek isterim. Kim ne kadar anlar onu bilemem. Yanlış anlayacak olan da Allah selamet versin, Allah akıl fikir versin diyeyim. İslam ibadet dini değildir. Hristiyanlık ibadet dinidir. İslam ubudiyet dinidir, kulluk dinidir. Anlatabiliyor muyum? Onun için ibadetler kendi başlarına araç değildirler. İbadetler daha üst bir amacı gerçekleştirmek için araçtırlar. Bazen bu ibadetleri emir kılan ayetlerde ibadetin üst amacı da verilir. Mesela namaz insanı kötülüklerden alıkoyar denilir. Hı hı. Yani anlarsınız ki orada namazın kendisi amaç değil. Namaz bir başka amacın aracı. Dolayısıyla oruç da bir başka amacın aracıymış. Neymiş orucun amacı? Takva. Takva neymiş? Sorumluluk bilinci. Yani insanda sorumluluk bilincini artırmayı amaçlıyor. Ee, eğer bir insan bir ay oruç tutuyor da sorumluluk bilincinde ibre hiç oynamıyorsa esasında şunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Ramazan geldi, pidesi mübarek olsun, güllaçı mübarek olsun, davulu mübarek olsun, verdiği üç beş kilo mübarek olsun ama onda bunlardan başka hiçbir şey bırakmadan gitmiş. Yazık. Ramazan'ı harcamış. Ramazan'ı mahvetmiş. Yani Ramazan'ı kırmış o. Düşünün, kucağı dolu hediyelerle geliyor. Bu hediyeler asıl aklınıza, iradenize ve vicdanınıza dizmek için getirdiği hediyeler. Elmas.
Platinden hediyeler. Fakat siz hiç oralı olmuyorsunuz. Ne aklınıza getirdiği hediyeye talipsiniz. Talip olmadığınız da nasip de olmuyor. Talep etmediğiniz de nasip de olmuyor. Çünkü kime nasip olur? Talep edene, isteyene. Dolayısıyla ne aklında bir artış var, ne iradesinde bir artış var, ne vicdanında. Bunlar olduğu gibi duruyor, mührü bozulmamış. Peki buna Ramazan ne getirmiştir sizce? Bence Ramazan pide getirmiştir. Efendim, Ramazan ona e, güllaç getirmiştir. Eh, afiyet olsun. Ne denir ki yani? Onun için Ramazan deyince Ramazan'ın nesine talipsiniz? Festivaline mi talipsiniz? Gırgırına şamatasına mı talipsiniz? Yoksa getirdiği, Kur'an ile getirdiği, aklınızı onaran, iradenizi onaran, vicdanınızı onaran o muhteşem tarafına mı talipsiniz?
Mustafa İslamoğlu Hocam, ben sizi ilk kez ağırladım. Çok farklı bir şekilde e, anlattınız Ramazan'ı. Hiçbir şey sormadım. E, sadece sizin anlattığınız konulardan araya hafif hafif girip kendim de anlamaya çalıştım. E, çok farklı bir Ramazan sohbeti oldu benim için mesleki hayatımda.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de zaten size anlattım bunları.
Ağzınıza sağlık.
Yani üçüncü şahıslar üçüncü şahıslardı ama o kadar güzel dinliyordunuz ki sizin o, o, o güzel dinleyişiniz e, beni bunları biraz da söylemeye e, itti.
Ben evet çok merak ettim.
E, umarım e, izleyenlerimiz de istifade etmişlerdir.
İnşallah. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.